Before the love takes her.
Herkese merhaba, ben Tevfik. Bugün arkadaşlar yepyeni bir bölümle daha beraberiz arkadaşlar ve bugün sizlerle tekrardan bir challenge yapıyorum arkadaşlar. Cidden güzel bir challenge arkadaşlar ve bugün sizlerle Bacca challenge yapacağız. Bacca, Butça, Bacca. Şöyle bir ortaya gitmek istiyorum beyler. Bacca challenge bilmeyenler için anlatayım beyler. Bacca challenge kılıç hariç bütün vurma aletlerini kullanabiliyoruz. Sadece kılıcı kullanamıyoruz beyler. Ve <laughs> ortadan da bana taş kılıç çıktı abi işte. Bu da efsane mi efsane, şanslı. İşte şurada chest vardı ama MLSG'de vardı. Şimdi şöyle gidelim beyler. Adam oraya gitti. Ben de şuradan aşağı inerim. Sıkıntı yok yani. Hop yine abi aşağı. Şu armorları giyebiliriz abi. Sıkıntı yok armor giyme kısmında. Sadece kılıç kullanamayacağız ve ben o kılıcı zaten şuraya atacağım abi. Çünkü adamlar almasın diye. Beyler bu texture pack'te ayarsız yok lan, ne ayarsızı şey. Haylaz'a yaptığım pack. Haylaz zaten bilen bilir. Yani Haylaz işte biliyorsunuzdur ki büyük ihtimalle. Haylaz Gaming var ya beyler, o işte. Onu yaptım texture pack yani. Eğer siz de ben texture pack, kendinize texture pack yapmamı istiyorsanız Skype'den ekleyip ekleyin yani, konuşuruz. İşte siz texture pack'le şey yaparsınız, ben yaparım. Yaparız işte bir şeyler beyler. Siz ekleyin, Skype'den konuşuruz. Ve sanırsam abi şey çıkacak ya. Balta falan çıkacak yani inşallah. Şuradan böyle hiçbir item çıkmadı ya resmen abi. Ha, işte dediğim gibi beyler, Bacca Challenge'da kılıç hariç bütün itemleri kullanabiliyoruz. Şuradaki chest'i alayım. Ha be, sonunda 3 tane şey oldu. Steam yok abi. Stick olayı da iron balta yapardık da iyiydi. Şimdi şu aşağıdaki chest'i alacağım. <clears throat> Beyler bu arada bundan önce bir Batman Challenge yaptığım için şey oldu. Texture pack şey skin pack onda kaldı. Kusura bakmayın. Şurada adamlar var abi. Ben o adamları kesebilir miyim? Cidden çok merak ediyorum. Ok mu harcadım lan ben? Yok. Abi 4 iron. Botum var abi. Botumu şurada kırabilirim ben aslında. Ama harcamak istemiyorum ya. Aynen, clean up. Koş clean up'a. Abi mal. Mal. Çık abi, çık çabuk. Adam orada, koş. Kesebiliriz hala o adamı. Beyler videonun başında da hatırlatayım. Video şu ana kadar like unutmadıysanız şimdi like yorum atmaya başlayabilirsiniz abi. İşte challenge'ın zor kısmı beyler cidden bu yani. Adamlara baltayla kesmeniz. Ah, oh, şey çıktı.
Stick çıktı, tam adam gelmiyor. İşte beyler şu ana kadar beni takmadıysanız, like atmadıysanız şimdi like atabilirsiniz beyler. Yani cidden mutlu olurum like atarsanız. Şuradan böyle şu stickleri koyalım abi, iki tane. Şuradan şöyle iron'ları koyalım. Hop hop. Sonra biri al abi şunu, tamamdır. Birazcık da FNS yapalım. Bir tane yapabiliyoruz zaten. Tamam, şimdi bir envanter boşaltalım. Şu yemekler kalsın abi. Şunu da at. Şunu al, hop. Hop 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 hop. Şunu at abi. Şu at ya, onu kullanmıyorum ben. Hop. Hop. Şöyle yapalım hatta, aynen. Şunu at, şunu şöyle al. Hop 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 hop. Gideceksin inşallah, tamamdır. Botumuz da envanterimizde kalsın yani. Cidden bot kill falan yaparsak eğlenceli olur, güzel olur. Oyunda da bir tane Türk arkadaş varmış. Ona da buradan selam. Ki büyük ihtimalle beni tanımıyor yani. Abi Iron baltamız var yani, bu Bacca Challenge'da tamamlarsak cidden güzel olacak. Çünkü zor bir challenge beyler. Bacca Challenge. Bilen bilir yani. Ve umarım challenge'ı yanlış yapmıyorumdur beyler. Sadece kılıç kullanmadan challenge yapmaktır inşallah. Yani inşallah öyledir yani. Şurada adam var abi. Şuradaki suya atlayabilir miyim? Atlayamadım. Öldüm. Git, ok çekme. Git. Çık. Çıktım, tamam. Ben bu adamı keserim abi. Deathmatch. Selam. Hop, ne haber lan? Kerata. Ha, yapılıyor. Hop. Hop. Hop hop. Oh, right. Right my friend. Hop. Oba cici. Adamı cidden çok güzel bir şekilde kestik. Yani nasıl kestik ben bile anlamadım böyle. Güzel bir rekt attık. Sonra da adam orada bir aşağı düşerek taktik yaptık. Üstüne falan atladık yani. Güzel oldu. Abi şu an benim sıkıntım bu adam ya. Ben bu adama bir taktik uygularsam güzel olacak. Hop hop hop. Çık hacım. Gel hacım. Gel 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 gel. Hop hop. Şu an cidden bu adam sıkıntı abi ve Diamond kılıç yani. Diamond kılıç cidden güzel hocam. Abi benim de 3 tane Diamond'ım var aslında. Ben seni çıkartmam usta. 3 tane Diamond'ım var. Steam'de var abi. <clears throat> Ben nereden yapabilirim? Wait please. Wait please. What? Wait. Fire please. Dia sword. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Wait. Adamı bekleyin dedim beyler. Ben de bir kılıç yapayım dedim. Dur, yanlış koydum. Hop. Tamamdır. Bacca Challenge Go. Go.
Buradan da bu arkadaşa selamlar. Nerede abi? Adam kayıp. Ha, orada. Drop fix. Bakalım bakalım kazı kesebilecek miyiz adamı? Cidden kesmemiz lazım yani bu adamı. Taktik ya taktik yapacağız. Kaç vuruyor lan bu balta? 6-6 vuruyor abi. Iron kılıç da aynı vuruyor. Kesebiliriz ya. Aynen inanıyorum. Kestik be. GG. Ha, GG be. Kazandım GG. Good fight. Abi. Abi oh be, ilk denemede çıkardım. Neyse beyler, hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Bu muhteşem zor challenge güzel bir like patlaması gelse cidden mutlu olurum abi. Neyse beyler, hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye bye. Bye bye.